Ünlü çift aşk sarhoşu Engin Altan Düzyatan ve Neslişah Alkoçlar çifti dün akşam Bebek Otel'de evliliklerinin 6. yılını kutladı. Gözde çift muhabirlere özel bir röportaj verdi. Engin Altan Düzyatan, gerçekten kelimeler kıyafetsiz, yani çok güzel beraber olmak, İnşallah nice yıllara açıklamasını yaptı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.